Tam bağımsız Türkiye sevdalıları, demokrasi aşıkları, laik cumhuriyetin savunucuları, gerçek Türkiye'nin temsilcileri, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Büyük özveriyle Türkiye'nin her köşesinden geldiniz, her seferinde geldiniz. Siz geldikçe biz büyüdük, çoğaldık, milyonlara ulaştık, meydanlardan taştık. Hoş geldiniz. Güneş, güneş ufuktan yeniden doğuyor arkadaşlar. Yürümeye hazır mısınız? Güneş ufuktan yeniden doğuyor. Tandoğan'dan yakılan ışık, Çağlayan'dan taşıyor. Bütün Türkiye'yi dolaşıyor. Biz yürüyoruz. Tandoğan'dan çıktık, Çağlayan'ı aştık, Türkiye'yi kuşatıyoruz. Ve diyoruz ki biz varız, biz Türk milletiyiz, biz laik cumhuriyetin, biz gerçek demokrasinin sahipleriyiz. Bize, bize siz bindirilmiş kıtalarsınız dediler. Biz bindirilmiş kıtalar değiliz, olmadık, olmayacağız. Biz Türk milletiyiz. Biz Türk milleti olmaktan onur duyuyoruz. Biz Türkiye'nin sesiyiz. Türk milletinin sesini duyamayanlara, duymak istemeyenlere meydanları, al bayrağı görmeyenlere biz göstermesini de, duyurmasını da biliriz. Biliriz, biliriz arkadaşlar. Çankaya'yı işgal planlarına izin vermeyeceğiz. Verecek misiniz? Sivil darbe girişimi yapan A K P iktidarının oyunlarına geçit vermeyeceğiz. Türkiye'nin, Türk ordusunun Genelkurmay Başkanı'na memur diyen bir zihniyete karşı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin önünde, şanlı ordumuzun önünde saygıyla eğiliyoruz. Türk ordusu çok yaşa! Türk ordusu, Türk ordusu yirmi yedi Nisan'da sizin sesinizi, bizim sesimizi duymuş, bizim sesimize sahip çıkmış, demokrasiye sahip çıkmıştır. Türk ordusu yirmi yedi Nisan'da Cumhuriyete, laik cumhuriyete, Türk milletinin gerçek iradesine sahip çıkmıştır. Türk ordusunu aşağılamaya, Türk Silahlı Kuvvetlerini karalamaya hiç kimse için izin vermeyeceğiz. O Türk ordusudur, bizim ordumuzdur. Şimdi, şimdi siyasi iktidara sesleniyoruz. Siyasi iktidara sesleniyoruz. Diyoruz ki Atatürk ilke ve devrimleriyle çatışmaktan vazgeçin. Diyoruz ki Cumhuriyetle ve kurumlarıyla uğraşmaktan vazgeçin. Diyoruz ki dini sömürmekten, dini sömürmekten de vazgeçin. Emperyalizmle işbirliği yapmaktan vazgeçin. Sizi gözlüyor, milyonlar sizi gözlüyor. Çünkü siz Türkiye sevdalılarının önünü kesemezsiniz. Türkiye'de laik cumhuriyete sahip çıkanların sesini kısamazsınız. Vazgeçin. Çankaya'yı kuşatma planlarından vazgeçin. Seçimi derhal hemen durdurun.
Türkiye'yi Cumhurbaşkanlığı seçimiyle krize sürüklemeyi durdurup erken seçime götürün. Bırakın milletin iradesi Çankaya'yı, Türkiye laik cumhuriyeti için en kutsal makamı, makam olan Çankaya'yı belirlesin. Ama, ama değerli arkadaşlar, değerli vatanseverler, bizim sözümüz, sözümüz sadece iktidara değil, bizim muhalefete de söyleyecek sözlerimiz var. Biz, biz bütün muhalefet partilerine tek bir şey söylüyoruz. Birleşin, birleşin, birleşin. Ulusalcılar, vatanseverler, sosyal demokratlar, birleşin. Birleşmek için sizden her türlü özveride bulunmanızı bekliyoruz. Her türlü özveride. Çok uzun zamandır bekliyoruz. Çok uzun zamandır yorulmadık, yılmadık, bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Ama bir seçim daha kaybetmek istemiyoruz. Yeni siyasi partiler kurmak da istemiyoruz. Birleşin diyoruz, birleşin, halkın sesini duyun, halkın duyarlılığına sahip çıkın, halkın yüreğiyle birlikte atsın yüreğiniz. Bir olalım, el ele, gönül gönüle Türkiye'yi Atatürk'ün aydınlığına taşıyalım. Saygılar sunuyorum.